Arkadaşlar pardon. O kadar koşturdum ya. Hayır yani nerede olabilirsiniz ki?
Buyurun. Haber?
İşte. Yani dün akşamki rezillikten sonra ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyi.
Poğaça ister misin?
Yok Orhan canım istemiyor, aç değilim.
Gördün mü bizimkini?
Tabii ki hayır.
Kaçıyor. Vahap'tan kaçıyor. Çocuk gibi ya. Yemin ederim. Vahap Bey'i gördün mü?
Mümkünse onu da şu anda görmek istemiyorum.
Rezil etti adamı ya.
Lütfen hatırlatma. Gerçekten şu anda hatırladıkça daralıyorum. Çok sinirlenmeye başlıyorum. Yani evet. Madem kendine engel olamayacaksın, niye çıkıyorsun değil mi?
Ya işte Ateş yani. Yardım etmek istedi, iyi niyetle. Doktorları kurtarmak istedi ama sonra yandı bir anda. Kahve söyleyeyim mi kahve?
Lütfen.
Günaydın.
Ha, günaydın.
Sizi arıyorum bir saattir. Nerede herkes?
Ben erken geldim. Hastanın yanındaydım. Zeynep gelmemiş mi?
Yok. Zeynep de yok, hoca da yok.
Ha. Vallahi Zeynep bilmem de hoca dün akşamki konuşmasından sonra Vahap Bey tarafından vurulmadıysa gelir.
Hadi söyle hocam. Ne söyleyeceksen. Durumum ne kadar kötü.
Dördüncü evre. Kanser karaciğere sıçramış. HV1204 diye bir ilaç var. Henüz deneme aşamasında. İkinci aşama klinik deneylerde gayet iyi sonuç veriyor. Denemeye değer bence. Biz elimizden gelen her şeyi yapacağız. Merak etme.
Sağ ol hekimoğlu. Allah senden razı olsun, ne diyeyim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hayır yani şu hastaneye geldim geleli. Hayatı senin burnundan getirmek için elimden geleni yaptım.
Yani ben senin yerinde olsam bana bir bardak su bile vermezdim. Bırak şifayı. Ama işte doktorluk mesleği böyle. Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim Hekimoğlu?
Olur mu öyle şey canım? Ben de az hıyarlık etmedim. O kadar insanın önünde rezil ettim seni.
Sana çektirdiklerimi düşününce şimdi insanmışsın be Hekimoğlu.
Estağfurullah.
Ama bir kere de anladım ki bu hayatta ne oldum değil ne olacağım demeli insan.
Yapma. Yapma. Bak şimdi beni de ağlatacaksın, yapma.
Hocam yani küçük de olsa bir umut var değil mi benim için? Var mı yani?
Tabii ki olur mu öyle şey her zaman? Umut her zaman vardır. Her zaman. Ama yine de ben deme lazım dedim, ne olur ne olmaz diye ekstra small bir kefen hazırlattım, bir köşeye koydum senin için.
Ne?
Teşekkür etmene gerek yok. Ne yapacaksın, ben de böyleyim işte. İyilik yapmadan duramıyorum.
Hocam.
Hocam.
Uyuyakalmış bir de ya. İntikam zamanı.
Hocam!
Günaydın hocam. Yani kusura bakmayın rahatsız ediyoruz ama.
Ne yapıyorsunuz siz burada? Hı? Ördek yavruları. Ne geldiniz burnumun dibine yine?
Ne yapalım hocam vallahi sabahtan beri sizi arıyoruz. Niye buradasınız? Niye odada değilsiniz?
Oh, çünkü burası daha rahat. Huzurlu, siz yoksunuz.
Hocam Vahap Bey'den kaçmıyorsunuz değil mi? Koskoca Hekimoğlu Vahap'tan çekinmiyordur diye düşünüyorum.
Yani ufak tefek ama adam azıcık tedirgin edici, atom karınca.
Ha hocam, bu arada Zeynep'i gördünüz mü?
Ne o? Vaka mı?
Evet, hasta kadın. 39 yaşında, 28 haftalık gebe. 3 kez düşük yapmış.
3 kere düşük.
Bilinç bozukluğu ve koordinasyon kaybı var.
Toksikoloji,
Alkol ve uyuşturucu yok. Oksibütün kullanıyormuş.
İdrar kaçırma için.
İlacı kestik ama üre ve kreatinin yüksek. Karaciğer enzimleri de yükseliyor.
Gebelik zehirlenmesi. Kadın doğumculara haber verip aradan çekilelim derim.
Preeklamsi değil. Kadında tansiyon yüksekliği yok. Zaten bundan önceki gebeliklerinde de preeklamsi olmamış.
Çünkü daha önceki gebeliklerinde preeklamsinin görülebileceği döneme kadar devam etmemiş.
Üç kere düşük yapmış olması bana bunun altında daha önceden fark edilmemiş bir sorun olduğunu düşündürüyor. Sıradan düşük değil bunlar.
Gebelikle alakalı otoimmün bir rahatsızlık olabilir. Hay Allah. Tam immünoloğa ihtiyacımız var. Zeynep istifa etti. Tam işi bırakacak zaman yani. Neyse haklı mısın bakalım. Dolapdere kan belirteçleriyle başlayalım.
Zeynep işi mi bıraktı?
Vaskülit için MR anjiyografi yapalım.
Hocam Zeynep istifa etmez ki. İhale ona kaldı değil mi? Ha? Siz Vahap Bey'i maymun ettiniz, Vahap Bey de geldi Zeynep'i kovdu. Öyle mi?
Sana mı kalsaydı?
Ben onu söylemiyorum hocam, başka bir şey söylüyorum.
Ultrason diyorsun sen. Tamam yapalım.
Hocam konuşmayacak mıyız? Konuyu böyle kapatacak mıyız? Zeynep nerede? Niye istifa etti? Neden yok? Ne oldu?
Magnezyum infüzyonu başlayalım preeklampsi ihtimaline karşı. Hadi bakalım. Haydi olay yeri inceleme iş başına. Haydi iş başına.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.